Arabistan'dan topçu mu alınır ya da bu çocuk Aston Villa'da neden tutunamadı diye sormadan önce bu Kolombiyalı delikanlının hikayesine biraz daha yakından bakalım. Çünkü Jhon Duran sıradan bir transfer değil. O doğru anahtarla açıldığında hazineye dönüşen biraz sorunlu ama sonuna kadar hakikatli bir karakter. Her şeyden önce sosyal medyadaki atışmalarını, takımı takipten çıkmasını, oynamadığı için yarattığı ufak tefek krizleri bir kenara not edelim. Bunlar bir disiplinsizlikten çok 21 yaşında bir gencin içindeki oynamak için yanan ateşin dışa vurumu aslında. Adam yedek kalmak istemiyor, süper yedek etiketini sevmiyor. Onun tek derdi sahada olmak, oynamak ve kendini kanıtlamak. Bu hırs doğru yönlendirilirse bir takımı şampiyonluğa taşır, yanlış yönetilirse de evet biraz baş ağrıtabilir. Peki bu baş ağrısı potansiyeli olan adam sahada ne yapıyor da Avrupa devleri peşine düşüyor? İşte racon burada başlıyor. Duran korkusuz bir adam. Fiziksel mücadeleden zerre kaçmaz, 3 rakibin arasına dalar, topu saklar ve takım arkadaşlarına alan açar. O sadece ceza sahasında bekleyip getir bana atayım diyen santrforlardan değil. Orta sahaya kadar gelir, oyun kurar, sonra bir anda savunma arkasına bir sprinter gibi depar atar. 1.85'lik boyuna rağmen bu hıza sahip olması adeta piyangodan çıkan büyük ikramiye gibi. Gelelim en sevdiği şeye, şut çekmeye. Kaleyi gördüğü an yanında kim olursa olsun tereddüt etmez, vurur. Bu bazen yahu kardeşim pas versene dedirtebilir ama bir golcüyü golcü yapan da o doymak bilmez bencilliği değil midir? Hatta söylentilere göre Al Nassr'da Ronaldo'ya bile pas vermekten imtina edecek kadar kendine güvenen bir baba yiğit. Bacağındaki kuvvete o kadar güvenir ki o şut onun için en doğru tercihtir. Ve o sol ayak, sanki usta bir heykeltıraş tarafından özel olarak yontulmuş gibi sağ çaprazdan uzak direğe plase, sol çaprazdan kalecinin beklemediği köşeye sert bir vuruş, havadan gelen topa yarım vole. 21 yaşında bir oyuncu için inanılmaz bir bitiricilik repertuarı var. Sanki nüfusa geç yazdırmışlar da aslında 30 yaşının tecrübesiyle oynuyor gibi. Şimdi en kritik soruya gelelim. Böyle bir karakter Fenerbahçe'de ne yapar? Mourinho gibi bir kurt hocanın elinde nasıl şekillenir? İşte bu transferin en heyecan verici yanı bu. Mourinho tam da Duran gibi tutkulu, biraz yontulması gereken ama potansiyeli tavan yapmış oyuncuların dilinden anlayan bir teknik direktör. Onun o deli fişek enerjisini doğru kanala yönlendirip ham elması pırıl pırıl bir pırlantaya çevirebilir. Talisca ile nasıl anlaşacağı da merak konusu. Evet, ikisi de kaleyi gördüğünde affetmeyen, spot ışıklarını seven iki yıldız. Bu bir iktidar savaşına da dönebilir, rakip savunmalar için bir kabus senaryosuna da. Bu dengeyi kurmak da yine Mourinho'nun ustalığına kalacak. Son olarak Fener taraftarına bir tavsiye. Bu çocuk sevilmeyi, bir hikayenin kahramanı olmayı çok sever. Ona özel bir tezahürat yapın, ait olduğunu hissettirin. Gençlik hatalarında bile arkasında durun. Bakın o zaman o size nasıl karşılık veriyor, o formayı nasıl ıslatıyor. Onu sarıp sarmalarsanız size sadece goller değil, unutulmaz bir karakter ve unutulmaz anlar hediye eder. Kısacası Fenerbahçe sadece yetenekli bir forvet değil, potansiyeli, riskleri ve müthiş bir hikaye vadeden komple bir paket transfer etti. Sahada ne yapacağını zaman gösterecek ama şimdiden belli ki bu sezon Jhon Durán'ı çok konuşacağız. Hayırlı uğurlu olsun.